Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Beni özlemişsinizdir. Ben sizi çok özledim. Soruyordunuz haftalık burç yorumları nerede diye. İşte burada. Çekemiyorduk. Evde çocuk var malumunuz. Ses oluyor, gürültü oluyor. Dışarı çıkamıyoruz. Ben size çıksam ne anlatacağım zaten buralarda. Evde oturuyoruz işte. Ne diyecektim? Gidin yoga yapın mı diyecektim. Zaten hepsini gördünüz sosyal medyada. Şimdi bu hafta bir güneş tutulmamız, bir de Merkür Retromuz var. Venüs Retromuz da vardı. Böyle şükela bir haftaya girmiş durumdayız. Bu konular, yani şimdi bu tutulma ve işte bu Merkür Retrosu aslında sizin daha çok böyle bilinçaltı ile ilgili konular, ruhsal şifalanmalar, daha çok hani böyle izole olmuştuk ya, bunların artık yavaş yavaş çözüleceği, daha çok şifalanacağınız bir sürece giriyorsunuz. Yanınızda çalışan insanlar bu hafta oldukça fazla gündeminizde olacak. Günlük rutin işleriniz gündeminizde olacak. Evcil hayvanlarınız gündeminizde olacak. Belki yepyeni bir evcil hayvan sahiplenmeye karar verecek olabilirsiniz gibi gözüküyor. Haftanın önemli olaylarından bir tanesi Merkür Retrosu. Şimdi Merkür Retrosu 17 Haziran'la 19 Haziran arasında, yani Merkür durağan hale geliyor. Merkür Retrosu 19 Haziran'dan sonra başlıyor. Dolayısıyla önemli bir işiniz varsa lütfen 17 Haziran'dan önce halledin. Yok ben illa retroyu bekleyeceğim diyorsanız bari 19'undan sonra yapın. Ve bu süreçte malum iletişimle ilgili kazalar, işte kendini ifade etmekle ilgili sıkıntılar, duygusal alınganlıkların oldukça fazla olduğu bir süreç. Kafa karışıklıklarını çok fazla yaşayabilirsiniz. Ruhsal olarak çalışmalar yapmak, şifa bulmak için, işte birazcık daha ruhunuzu dinlemek için, ne istiyordum ben bu dünyada acaba, ne benim ruhuma iyi geliyordu gibi çalışmalar yapmak için ideal zamanlardır. Sanatla ilgileniyorsanız harika zamanlardır. Böyle kapanın ve çalışın, gerçekten içinizden bilgi akar. Sağlıkla ve çalışma ortamı ile ilgili alanlarda sizi yoran hikayeleriniz varsa, işte ne bileyim bir çalışma arkadaşınızdır, yanınızda çalışan bir insandır, uzun zamandır problem yaşıyorsunuzdur. Buradaki problemleri çözebileceğiniz, krizlerinizi dönüştürebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Eşiniz ve ortaklıklarınız da bu süreçte size destek olabilirler. Aşkla ilgili konularda birazcık aksaklıklar söz konusu olabilir. Orası bu hafta böyle çok tatlı bir pozisyonda değil. Eski arkadaşlarınız size ilanı aşkta bulunabilir. Hani böyle siz onu kanka bellemişsinizdir. Bir anda açılıverir. Deyin ki yani neredesin sen, Venüs retrosu var, Merkür retrosu var, ne işin var bu dönemde, senelerdir bekledin, şimdi mi geldin diye söylenme hakkınızı ben size veriyorum. Dolayısıyla hani dürüst olayım ben size, aşkla ilgili konularda çok şanslısınız diyemeyeceğim. Sağlığa da birazcık dikkat etmeniz lazım.
Daha çok sınırlarınızı zorlamamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyi kararınca yapın. Hayvanlardan gelecek ısırmalar, işte sakatlıklar söz konusu olabilir. Bunlara biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Astrolojide her zaman çözüm üretiriz biz. Dolayısıyla hayvanlardan bir zarar alma potansiyeliniz varsa bunu iyileştirmek için hayvanları besleyin. Zaten havalar çok ısındı. Lütfen bir kap su, bir kap mama diyorum. Bunu da sosyal mesajımı verdim. Devam ediyorum. Şimdi 21 Haziran'da gerçekleşecek olan güneş tutulması tam 12. evinizin girişinde oluyor. İç dünyanız, manevi konular. Yani belki tam olarak inançlarınız değil de ruhsal olarak nasıl kendinizi şifalandıracağınız yolları, metotları bulmak gibi konular söz konusu olabilir. Sağlık problemleriniz varsa belki hastanede yatacaksınız ama şifalanacaksınız. 12. ev korkutmasınlar sizi, şifa evidir. Şifalanacağınız hem ruhsal hem maddi hem manevi bir sürece giriyorsunuz. Bu süreçte belki yeni kararlar alacaksınız. Sonrasında da bu aldığınız kararlar sizi bambaşka bir döneme taşıyacak gibi gözüküyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.